Bugün size çocukların cep telefonu kullanmasının zararlarından bahsedeceğim. Bizim evimizde de bunun kavgası hep olur babasıyla. Babasıyla sürekli o telefonu aç verir, televizyonu açar, ben verme, açma diye hep evde bunun kavgasını yapar. Umarım bu video herkese ışık olur, çocuklarımızı geriden kazanmamız adına. Öncelikle çocuklarımızın beyinleri boş olduğu için o telefonun ışıkları ve sesleri çocukları meşgul etmeye yarıyor. Evet, bir işimiz varken, misafirlikteyken, alışverişteyken, kendimiz bir iş yapacakken çocukları meşgul etmek için o telefonu ellerine tutuşturuyoruz. Kolaylık geliyor bize. Peki ne yapıyor bu? Çocuklarımızı edilgenleştiriyor. Ne demek edilgen olmak? Yani çocuklar kendi gibi olamıyor. O videoda izlediği o gençleri, çocukları, adamları, kızları, oğlanları, onları örnek alıyorlar. Oradan edindiği zararlı bir alışkanlık, bir huy, bir sözel ifade bile bizim çocuğumuzdan temizlememiz aylar, aylar, aylar sürüyor. Ve duyarsızlaşıyor. Neden duyarsızlaşıyor? Çünkü dış dünya ile ilişkisini kapattığı için duygularını yitiriyor. Kendine sanal bir alem, sanal bir hayat kuruyor. Bizden de kopuyor. Çocuklarımız elimizden gidiyor. Aynı zamanda 200'den fazla bilimsel çalışma gösteriyor ki çocuklarda beyin tümörü cep telefonuna bağlı olarak 10 kat daha fazla. Neden 10 kat daha fazla? Çünkü çocukların beyni insan yetişkinden daha fazla sıvıya sahip ve sıvı bu radyasyonu 10 kat daha fazla çekiyor. Evet, çocuklarınızın beyin tümörüyle ileride karşılaşmak, yaşamak istiyorsanız çocuklarınıza telefon vermeye devam edebilirsiniz. 200'den fazla akademik çalışma başka neyi gösteriyor? Çocuklarımızda kan kanseri, genetik hasarlar, kısırlık. Aynı zamanda Belçika, Hindistan, Fransa'da yeni kanunlar çıkacakmış. 19 yaş altına bu tür cihazlar yasaklanacakmış. Mesela meme kanseri olan kız çocuklarında ne görülmüş biliyor musunuz? Telefonu göğüs hizasında taşıdığı. Hamileler mutlaka karnından uzak tutması gerek. Ve emzirenlerin kesinlikle bebekten uzak tutması gerek. Çocuklarımızı korumamız bizim elimizde. Lütfen, lütfen çocuklarımıza cep telefonu vermeyelim.